Merhabalar herkese, Alp Arıkan ben. Ekim 2018'de MSD ailesine katıldım. Şu anda Senior Financial Analyst olarak finansal planlama ve analiz bölümünde yolculuğuma devam ediyorum. MSD benim için açıkçası gelişimi ifade ediyor. Kariyer yolculuğumda içinde bulunduğum sayısız farklı süreç ve sorumluluk da bu fikrimi baya baya destekliyor. Aynı zamanda çeşitlilik ve dahil etme vizyonunun varlığı ise kendi çalışma tarzımı ve fikirlerimi yansıtabildiğim özgür bir çalışma ortamının ifadesi haline dönüşüyor MSD'de benim için. Ben finans departmanında finansal planlama ve analiz bölümünde çalışıyorum. Şirketimizin satış ve giderlerine ait tüm bütçelerin planlanması ve bunların takibi, ürün karlılıkları ve stratejik analizler gibi çalışmalar bizim bölümümüzde gerçekleşiyor. Finansal tabloların oluşturulması ve yine bunların analiz ve konsolidasyonu da benim günlük sorumluluklarım arasında yer alan süreçler. Tabii sonrasında bu çalışmaların raporlama süreçleri takip ediyor. Aynı zamanda da finans iş ortağı olarak iş birimlerinin her türlü finansal ihtiyaçlarına günlük olarak destek olmaya çalışıyorum. Çalıştığım alanı aslında bir futbol takımında teknik direktörün yardımcısı pozisyonuna benzetiyorum. Tüm maçı analiz edip gelecek maçlarda neleri daha iyi yapabiliriz konusunda çözümler geliştirmeye çalışıyorum. Bu dinamik süreçte birden fazla alana dokunup onların takibi ve yönetiminde olmak, farklı tecrübeler edinme açısından çok faydalı benim için. Detaylara inebilmek ise bir o kadar öğretici oluyor. Bu çalışmaların sonunda da büyük resmi görebilmek en keyiflisi.